Bunu biz e, şimdi şöyle yapamıyoruz. Neden derseniz burada bütün kodlar, barkodlar sayılı. Mustafa düğüne gitmelisin. Düğüne. Böyle fotoğraflar olmaz.
Telefon yanında mı?
Vuruldum. Herkese tavsiye ederim üçüncü aşıya. Üçüncü aşıyı vurmanı tercih ederim yani. Bir şey de.
İlk aşımı oldum, birinci aşımı. E, Alman aşısı ne olursa faydasını gördük. İkinci aşı olmayı da tüm Kilis halkını aşıya davet ediyorum. Zaten yararlı bir şey olmasa bunu şey etmez. Demek ki bunun bir faydası vardır. Tüm Kilis'te hemşehrilerimi aşıya davet ediyorum. Özellikle de benim kızım Nur Gökalp'ı aşıya davet ediyorum. Teşekkür ederim. E, korkuyor, neden korkuyor? Randevu aldı ama gelecek inşallah, kendine de vurduracağız. Ha, biz teşekkür ederiz. Faydalı bir şeydir. Tüm insanlar vurduruyor. Kötü bir şey olursa, faydalı olmasa vurulur mu insanlar? Korkanlar da korkmasınlar, gelsin aşılarını vurulsunlar. Kimi diyor ki yok beş yıl sonra işte şeyler zehirlenir, ölür. Ölür, öyle bir şey olur mu ya? Tayyip Erdoğan öyle bir şey şeyler mi? Liderimiz. Tayyip Baba reis bir tanedir.
الحمد لله، الحمد لله، güzel، جيد جدا. أيوه، ما في شيء أي مضاعفات، وممتاز جدا، واستقبال ممتاز جدا جدا. الله يخليكم ويجزيكم الخير، شكرا جزيلا.
Teşekkür ederim.
on beş dakika burada bekleyin, bugün de banyo yapmayın.